Hünkârım,
Devam ediniz Eşref Aziz Bey.
bizden evvel davranmışlar hünkârım. Azanın evine vardığımızda katli gerçekleşmişti.
Tahsin Paşa'yı da oraya göndermiştik.
Biz oraya vardığımızda Tahsin Paşa'yı rehin almışlardı. Hayatını tehlikeye atamadık Tahsin Paşa'nın. Çatıştık lakin
Lakin muvaffak olamadınız.
maalesef hünkârım.
Kim? Kim bunlar?
Daha evvel karşılaştığımız çete aynı adamların işiydi.
Güneş Haçı. Heckler gittikten sonra payitahtın başına bela olanların işareti.
Hala bir malumat edinemedik hünkârım bu çeteye dair.
İstihbarat ağımız geniştir. Yılların emeğiyle oluşturulmuş, ucu bucağı görünmez bir malumat servetimiz vardır. Lakin bunlar her kimse, her neyse bizim ağımızdan kurtulmuşlar.
Müsaade edin hünkârım, bu meseleyle ilgileneyim. Kimdirler, nedirler öğreneyim. Tahsin Paşa'yı da Allah'ın izniyle sağ salim kurtarayım ellerinden.
Tahsin Paşa can dostumdur. Biz bunca yolu beraber yürüdük. Ona bir şey olursa herkese olur. Herkes bu işten payına düşeni alır. Herkes acı çeker. Bütün bu işlerin kaynağının Duyunu Umumiye meselesi olduğunu düşünüyorum. Yine o mesele üzerinden bize bir tertip yapacaklar. Tahsin Paşa'yı öldürmeyeceklerdir. Onu canlı tutarak bize karşı bir koz olarak kullanacaklar. Eşref Aziz Bey, her deliğe bakın, dostumu bulun.
Emredersiniz hünkârım.
Siz de evladım, sağ olan iki azayı saraya getirin. Üç candan olduk. Onları korumak boynumuzun borcudur.
Bağışlayın hünkârım. Üç candan olduk dediniz. Azalardan diğerinin evini bizim adamlarımızdan Vahap Efendi koruyordu.
Üçüncü azanın da ölüm haberi geldi.
Vahap Efendi.
Kanlı bir saldırı olmuş Eşref Aziz Bey.
Müsaadenizle hünkârım.